Mesela I go, ben giderim. Will I go? Gidecek miyim? Where will I go? Ben nereye gideceğim? Where will I, will I go? Ben nereye gideceğim? Sen nereye gideceksin? Nasıl sorarsınız? Sen nereye gideceksin? Where will you go? Değil mi? Sen nereye gideceksin? Where will you go? Veya what will you eat? Sen ne yiyeceksin? How will you come? When will they work? When will she come? What will he eat? How will it work? Olay şu. Hepsinde olumlu cümleler kurdum. Bakın. Hepsinde aynı şeyler. Zamanını belirttim. Will gelecek zaman. Do geniş zaman. Did geçmiş zaman. Zamanını belirttim. Başına W H sorularını ekledim. Olay bu.